Barışın kaybedeni olmaz zaten. Yani barış aslında bütün toplum için, bütün taraflar için bir kazanımdır. Ee, barışın kaybedeni olmaz. Dolayısıyla burada e, biri zafer kazandı, biri kaybetti söylemi kesinlikle toplum ayrıştırmaya, e, toplumsal uzlaşıyı bozmaya, e, toplumun demokratikleşmesinin önündeki en büyük engel teşkil edecektir. Dolayısıyla burada dil çok önemlidir. Aslında burada bütün siyasetçilere de bir çağrımız olsun. Bugünden sonra bence artık herkesin dili toplumsal birliktelik, barış, kardeşlik ve demokratik bir toplum üzerine hukuki sağlamlaştırılmış adımlar olması gerekiyor. Kesinlikle dediğimiz gibi çatışma dili, savaş dili ya da dışlayıcı bir dil hiçbir şekilde kullanılmaması gerekiyor. Tarafların kabul edemeyeceği gibi aslında hukuksal gerçeklik de, toplumsal gerçeklik de bunu kabul görmez, kabul etmez. Dolayısıyla en önemli hususlardan biri sadece operasyonlar değil, aynı zamanda siyaset dilinin, bakış açılarının, işte biraz önce dediğimiz gibi kurumlara dahi sirayet eden bir demokratikleşme tablosunun net çizilmesi gerekiyor. Aslında şöyle belirtelim, tabii barolar yıllardır e, hukukun mücadelesini veren kurumlardır. Tabii hukuk içerisinde maalesef şunu belirtelim, biz her zaman da belirttiğimiz gibi e, yaşadığımız bölge, coğrafya, toplum zor bir toplum. Van Barosu olarak e, Kürt aslında meselesine e, devletin güvenlikçi anlayışla yaklaşmasından kaynaklı doğan birçok e, temel e, insan haklarının ihlalleri söz konusuydu. Bunda yaşam hakkından tutun ifade özgürlüğüne, e, siyaset yapma, seçme, seçilme haklarının ihlaline kadar. Biz aslında bugün hep e, bugüne kadar yaptığımız çalışmalarda bunu belirtiyorduk. Yani biz barolar e, insan hakları noktasında mücadelemizi sonuna kadar yürüteceğiz. Aslında işte biz bu barışı da e, barolar içinde gerçekten doğmuş çok büyük bir fırsat olduğunu ve baroların bu noktada bu fırsatın toplumdan kaçırılmaması için, kaçmaması için, değerlendirilmesi için ve gerçekliğe dönüştürülmesi için büyük bir mücadele içerisine girdik. Bu mücadelenin bir parçası elbette ki siyasi aktörlerle görüşmek ve bunu e, siyasi aktörleri dahil etmek. İkincisi meclisle görüşüp mecliste bunun hukuksal adımlarını atmak. Üçüncüsü e, taraflarla özellikle görüşmek, tarafların sahiplenici, gerçekçi ve sonuca götürecek yaklaşımlar sergilemesini sağlamak ve bunların ötesinde bunu toplumsallaştırmak, toplum içerisinde bunu kabul görmesini sağlamak noktasında bir programımız vardı.
İşte bu programın ilk ayaklarını biliyorsunuz ki adımlarını attık. Ee, ve daha sonraki adımlar e, özellikle şunu belirttik. Mecliste kurulacak komisyon sadece meclis içerisinden belirlenecek e, kişilerden değil, yerelden, yerelden, akademisyenlerden, hukukçuların da dahil edileceği toplumun sorunlarına gerçekçi yaklaşacak. Taraflı değil, siyasi değil, politik değil, gerçekçi yaklaşacak bir tutumun ve e, sosyolojinin ortaya konulması ve bu sosyolojiye e, doğru, uygun e, hukuki adımların atılmasını sağlamak. Bu noktada özellikle komisyon ile barolar, hukuk, hukuk örgütleri arasında ciddi bir e, iletişimin sağlanması, ciddi bir e, örgütlenmenin sağlanması ve bu noktada e, çalışmaların yürütülmesini sağlayabilmektir. E, bu anlamda da yine buradan sizler aracılığıyla da aslında e, mecliste de bir çağrımız olsun. Bu kurulacak komisyonlarda e, gerçekten toplumun her kesimini dahil etmek, hukukçularını, hukuk örgütlerini, insan hakkı ihlallerinin mücadelesini vermiş kurumları dahil etmek ve bu noktada toplumun gerçekten sorununa gerçekçi yaklaşıp doğru tanımlama üzerine bir çalışma yürütmesi çağrımız olsun. Aslında şöyle belirtelim, biz sadece e, Kürt coğrafyasında, Kürdistan'daki barolardan ibaret değil, e, Türkiye'nin her yerindeki baroların dahil olmasını istiyoruz. Türkiye Barolar Birliği'nin dahil olmasını istiyoruz. Çünkü bu süreç birlikte yaşayacağımız hepimizin e, ortak bir mutabakat oluşturacağı, e, ortaklaşacağı bir e, yeni e, yaşam alanı olacak. Dolayısıyla aslında her kesimin dahil olmasını istiyoruz. E, Bizlerin de aslında bu ilk e, gerçekleşen silah e, yakma törenine katılmamız da biraz da bu sorduğunuz aslında soruyla bağlantılı gözlemci olmak, gözlemlemek, tanık olmak. Şimdi tanıklık çok önemli bir şeydir aslında. Burada yaptığımız tanıklık şunu bizde oluşturdu. Sayın Öcalan'ın çağrısı gerçek anlamda karşılık buldu ve bu karşılık tereddütsüz bir şekilde bir adıma dönüştü. Biz buna tanıklık ettik. Bu tanıklık yarın öbür gün artık tartışılması olmayacak bir boyuta ulaştı. Gerçekten samimi miydi, samimi değil miydi? Doğru muydu, yanlış mıydı? Yapıldı mı, yapılmadı mı? Bu bitti artık bizlerin nazarında. Bu, bu somut bir adımdı ve ciddi bir adımdı. Dolayısıyla orada hukuki adımların atılmasında da elbette ki hukuk örgütlerinin, barolarının gözlemci olmasının ötesinde dahil de olması. Çünkü yerelde toplum ihtiyaçlarını oraya doğru yansıtacak kurumlardan birisidir aslında barolar. Dolayısıyla sadece gözlemci olmanın ötesine geçip bir parçası haline gelmesi gerekiyor baroların.
İşte o noktada e, Sayın Öcalan mesela ziyaret etme, orada bir görüşme gerçekleştirme noktasında da daha önce kamuoyuna paylaşmıştık. E, programımız içerisinde var. İlerleyen süreçte bu talebimizi de Adalet Bakanlığı'na ileteceğiz ve o noktada gerekli o görüşmeleri de yapmaya çalışacağız. Kısacası biz e, barolar olarak, hukuk örgütleri olarak e, barışın gerçek anlamda toplumsallaşması, e, demokratik bir toplumun inşası ve bu inşa ile e, sürecin oluşmasında e, gereken hukuki adımların atılması noktasında e, mücadele eden bir boyutta olacağız. Mücadelecisi olacağız, bir parçası olacağız. E, sonuna kadar da sahiplenen bir noktada olacağız. Ve bütün e, isteğimiz, irademizle e, aslında bütün kesimlerin bunu sahiplenmesi, sahip çıkması ve bu fırsatı bir e, ortak geleceğe dönüştürebilmek e, noktasında olması gerektiğine inanıyorum.